Merhabalar sevgili öğrenciler. Sizlerle birlikte bugün İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin Milli Bir Destan ya İstiklal ya Ölüm ünitesini işleyeceğiz. Savaşa doğru giderken bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Mütarekesi'nden sonra gerekli gerekçeleri olmamasına rağmen İngiliz ve Fransız birlikleri ülkemizin çeşitli yerlerini işgal etmeye başlamışlardı ve bu işgallerini Mondros Anlaşması'nın yedinci maddesine dayandırarak yapıyorlardı. bin dokuz yüz on sekizde Musul'u, İskenderun'u ve Kilis'i işgal eden İngiliz birlikleri mütareke hükümleri gereğince Osmanlı ordusunun terhis durumunda olmasından da yararlanarak, çünkü Mondros Anlaşması'nın İtilaf devletlerine sağladığı diğer bir katkı ise Osmanlı ordusunun terhis durumunda olmasıydı ve böylelikle işgallerini daha da genişlettiler. Aralık on yedi Aralık bin dokuz yüz on sekizde Antep, yirmi iki Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Maraş, yirmi dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda ise Urfa'ya girdiler. Girdikleri yerlerde Ermenilerle işbirliği yaparak onları Türklere karşı kışkırtan İngilizlerin bu politikası bölge halkı tarafından nefret ile kınanıyordu. Ee, İngilizler gittikleri bölgelerde Ermenilerle işbirliği yaparak tam bir provokasyon, e, çalışmalarına girişmişlerdir. Diğer yandan Fransızlar ise tıpkı İngilizler gibi işgal ettikleri yerlerde, e, Müslüman Türk halkı acımasızca da-, davranışlarda bulunarak Ermenilerle işbirliği halinde, e, Türk halkına cinayetler, Türk halkını ezmeye başlamışlardır. Yine, e, diğer yandan Fransızlar yirmi bir Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Mersin, Osmaniye, Adana'yı işgal etmişlerdir. Savaşa giderken Fransızların bölgeyi işgal etmesinden sonra giderek şiddetlenen bir baskı politikası takip etmeleri bölge halkını teşkilatlandırıp milli birlikleri kurarak savaşmaya zorladı. Böylelikle güney illerimizde gerçek anlamda bir Kuvayi Milliye hareketi başlamış oldu. Peki Kuvayi Milliye hareketi ne demek? Kuvayi Milliye halk tarafından kurulan düzensiz birliklere biz Kuvayi Milliye adı veriyoruz. Düzenli değillerdir. Ee, ancak Kuvayi Milliye özellikle Güney cephesinde çok fazla başarılara imza atmıştır. Ee, Sivas Kongresi'nden sonra ise bu birliklerin başına Mustafa Kemal Paşa tarafından komutanlar tayin edilerek Fransızlara karşı aşağıdaki savaşlar verilmiştir. Bu savaşlardan ilki Maraş savunmasıdır.
Maraş savunması ise Sütçü İmam olayıyla başlamaktadır. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuz günü hamamdan çıkan üç Türk kadına Fransız Ermeni askerler burası artık Türk memleketi değildir, Fransız memleketinde peçe ile geç-, gezilmez diyerek kadınların peçelerini zorla açmak istemişlerdir. Olaya ilk müdahale eden Çakmakçı Said, Gavuroğulları dokunmayın bacılarıma diyerek Ermeni askerlerinin üzerine yürür. Üzerinde silahı olmayan Çakmakçı Said, silahlarıyla karşılık veren işgalciler tarafından yaralanır ve daha sonra ölür. Bu olaya şahit olan Sütçü İmam silahıyla ateş açar ve bir asmi, as, Ermeni askerini öldürür. Bir diğerini de yaralar. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Kahramanmaraş'ta böylelikle düşmana ilk kurşunu atan Sütçü İmam, Kahramanmaraş'taki Kurtuluş Hareketi'ni de başlatmış olur. Fransızların bahsettiğimiz üzere eziyetlere varan baskı politikası ile mücadele azmi iyice kırbaçlanan Maraşlılar ise yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde örgütlenerek şehirdeki Fransız Birliği'ne karşı harekete geçtiler ve makineli tüfeklerle donatılmış Fransız Birliği'ne karşı sadece yirmi gün mücadele eden Maraşlılar bu mücadele esnasında aynı zamanda her türlü imkansızlıklarla da savaşmış, hatta ellerindeki bakır ibriklerden el bombası yaparak mücadelelerini sürdürmüşlerdir. Sonunda on bir Şubat bin dokuz yüz yirmide takviye için gelen bir başka birliğin yardımıyla Maraş tek başına Fransız işgalinden kurtulmuştur. Ve Maraş'ın, e, bu şanlı savunması sebebiyle, bu kahramanca savunması ve savaş, savaşması sebebiyle Kahramanmaraş olarak Maraş'a kahraman unvanı verilmiştir. Diğer bir şehrimize geldiğimizde Güney cephesinde Urfa savunmasını görüyoruz. İngilizlerden Urfa'yı devralan Fransızlar gerek Ermenilerden silahlı birlikler kurdurup, e, tıpkı diğer işgal ettikleri yerlerde yaptıkları gibi, e, Türklerin üzerlerine saldırmaları, gerek hükümet dairelerini kontrol ettirmeleri ve gerekse Türklere ait malları sahiplerinden alıp Ermenilere vermeleri ile kısa sürede çevrede kendilerine karşı nefret uyandırdılar ve halk jandarma yüzbaşısı Ali Sahip Bey'in öncülüğünde nasıl Maraş'ta öncü olarak karşımıza Sütçü İmam çıkıyorsa Urfa savunmasında da karşımıza Ali Sahip Bey çıkıyor. Fransızları şehirden kovmak için silahlı teşkilat kurdu ve yedi Şubat Fransızlara bir ultimatom verilerek yirmi dört saat içinde şehri terk etmeleri istendi. Ancak bu istek reddedildi ve dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmide Türk kuvvetlerinin şehre girmesiyle başlayan silahlı mücadeledeki bölgedeki silahlı mücadelede bölgedeki aşiretler de yer aldılar ve böylelikle halkın bir bütün olduğunu görüyoruz. Ee, özellikle yapılan haksızlıklar karşısında halkın tek vücut olduğunu görmek mümkün ve böylelikle Şubat'ta kuşatılan Fransızlar altmış gün süreyle muhasara altında Şanlıurfalılar tarafından perişan edilmişlerdir ve nihayet Fransızlar on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Urfa'yı boşaltmışlardır ve Urfa'ya da bu, e, mücadelesinden ötürü Şanlı unvanı verilmiştir ve Urfa bundan sonra Şanlıurfa olarak bilinecektir. Diğer bir, e, kahraman şehrimize geldiğimizde ise Antep'i görüyoruz. Antep savunmasını görüyoruz. Antep'te tıpkı, e, Fransızlar Urfa'da olduğu gibi, Maraş'ta olduğu gibi aynı politikaları gidiyorlardı. Ermenilerle işbirliği yaparak Antep halkını, e, eziyete uğratıyorlardı. Antep'te kaleden Türk bayrağının indirilmesi ve çarşafı yırtılan annesini korumak isteyen on iki yaşındaki bir Türk çocuğunun sokak ortasında süngülenmesi bardağı taşıran son damla olmuştur ve Antep'teki Cemiyeti İslamiye, İslam Cemiyeti ile Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti aralarında anlaşarak teşkilatlanmaya başladılar. Teşkilatlanma bittikten sonra Üsteğmen Şahin takma adıyla Salih, Şahin Bey, nasıl bahsettiğimiz öncüler, e, Sütçü İmam, Ali Saip Bey gibi öncülerden bahsetmiştik. Antep savunmasında ise karşımıza Şahin Bey çıkıyor. Kuvayi Milliyet, Milliye Birliklerinin başına geçmiştir ve bin dokuz yüz yirmi Şubat'ında Antep'teki Fransızlara yardımcı gelen bir düşman birliğinin yolunu kesip destansı bir şekilde savaşarak onları bozguna uğratmıştır. bin dokuz yüz yirmi yılının Mart ayı sonlarında Şahin Bey Kilis tarafından gelen Fransız taburu ile vuruşurken, kahramanca vuruşurken şehit düşmüştür ve bir Türk milliyetçisine, Türk vatanseverine yak-, yakışan bir şekilde kahramanca şehit olmuştur. Ardından Mustafa Kemal Paşa gönderdiği Kılıç Ali Bey, Mustafa Kemal Paşa'nın gönderdiği Kılıç Ali Bey Anteplerin başına geçmiştir ve her iki tarafta sonradan aldıkları yardımlar ile çoğaldılar ve Antep şehrinin Fransızlarla mücadelesi Urfa ve Maraş'a oranla uzun sürmüştür. on bir ay sürmüştür ve yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de ise Ankara Antlaşması'na göre güneyden ayrılmaya başlayan Fransızlar yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de Gaziantep'ten de ayrılınca bu kahraman şehir esaret ve işgalden kurtulmuş oldu. Ee, Antep'te bu kahramanca mücadelesinden ötürü Gazi unvanını alan şehrimizler, şehrimiz olmuştur ve bundan sonra Antep Gaziantep olarak bilinecektir. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti üyeleri ve Şahin Bey'i görüyoruz. Pozantı Savaşı. Adana'yı işgal eden Fransızların Ermeni Krallığı'nı tekrar canlandırmak için faaliyetlere başlaması üzerine bölge halkı karşı koyabilmek için hemen teşkilatlanmaya başlamışlardır. Kilikyalılar Cemiyeti merkezini Adana'ya naklederek burada Uyanış Cemiyeti ile birlikte bölgede bir kuvvet oluşturarak Toros cephesini teşkil ettiler ve Ermenilerle çarpışmaya başladılar. Bu çarpışmalarda Fransızlar çok kayıplar verdiler. Bu çete savaşları sonunda ise bölgeden çekilen Fransızlar yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Ankara Antlaşması'na göre kesin olarak Adana'dan çekilirken Ermeni çetelerini de beraberinde götürdüler. Evet, böylelikle Güney Cephesi kapanmış oldu. Doğu Cephesi'ne geçtiğimizde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını izleyen günlerde bir yandan iç isyanlar sürerken bir yandan da Yunan ordusu taarruza geçerek Bursa'yı işgal etmişti. Batı'da bu gelişmeler olurken Doğu'da Ermeni saldırıları tehlikeli boyutlara ulaşmıştı. Ermeniler bu arada İtilaf devletlerine başvurarak bütün Doğu Anadolu topraklarının kendilerine verilmesini istemekten de geri kalmadılar. Zaten Ermenilerin amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktı ve İtilaf devletlerinin de desteğini çokça alıyorlardı ve bu sebep ile Doğu'da e, karmaşa çıkartıyorlardı. İngilizler ve Fransızlarla e, aynı şekilde işbirliği halinde olarak Doğu'da da işgallerine devam ediyorlardı. Böylelikle bunlar olurken Doğu'da dokuzuncu Ordu yerine kurulan on beşinci Kolordu'nun Kazım Karabekir Paşa komutanı e, Ermeni saldırılarına karşı tedbirler almaya çalışıyordu. Ermeni zulmü dayanılacak boyutları açı, aşınca Mustafa Kemal ve Kazım Paşa arasında fikir alışverişi gerçekleştirilerek Türk ordusunun ileri bir taarruzla Ermenileri püskürtmesi kararı alındı.
Bu noktada Ruslar araya girerek meselenin konuşulması, görüşülmesi yolu ile çözümlenmesini teklif ettiler. Bu gelişme üzerine Ankara hükümeti Bekir Sami Bey'i Moskova'ya gönderdi. Ancak Sovyet Hariciye Komiseri Çiçerin, Bekir Sami Bey'e Kars, Ardahan ve Batum'un Ermenilere bırakılması teklif etmesi üzerine misak milli sınırlarına taviz vermeyi düşünmeyen Ankara hükümeti bu teklifi geri çevirerek Türk ordusunu yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmide taarruza geçirdi. Ve yirmi dokuz Eylül'de Sarıkamış Türk kuvvetlerinin eline geçtikten sonra otuz Ekim'de Kars geri alındı. Kars'ın geri alınması sırasında Ermeni ordusu ağır mağlubiyete uğratıldı. yedi Kasım bin dokuz yüz yirmide Gümrü'de Türk ordusunun eline geçince Ermeniler önce ateşkes, daha sonra barış istemek zorunda kaldılar ve bu gelişmelerden sonra üç Aralık bin dokuz yüz yirmide Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. Gümrü Barış Antlaşması, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti adına Kazım Karabekir Paşa'nın Ermenistan temsilcileri ile imzaladığı Gümrü Antlaşması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir yabancı devlet ile yaptığı ilk milletler arası anlaşmadır. Bu sınavlarda çok sık sorulan bir sorudur. İnsanlar bunu Ermenistan'ı görünce akıllarına ilk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, Ermenistan'ın tanıyacağını tahmin etmezler. Aksine e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilk kez tanıyan Ermenistan'dır. Anlaşma Kafkasya'da ortaya çıkan gelişmeler sonucu Sovyetler Birliği'nin Ermenistan'ı Sovyetleştirmesi sonucu onaylanmadığı için yürürlüğe giremeyecek ve yerine Gürcistan ve Azerbaycan ile ilgili konular ile birlikte on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Moskova'da imzalanan anlaşmayı bırakacaktır. Fakat tarihi yerini, tarihi değerini yine de koruyacaktır. Anlaşmanın önemli hükümlerine baktığımızda Türkiye ile Ermenistan arasındaki savaş durumuna son verilmiştir. Ermenistan, Sevr Antlaşması'nı tanımadığını belirterek kendilerine verilmek istenen Türk toprakları üzerindeki iddiasından da vazgeçmiştir. Buna karşılık Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti bir büyüklük göstererek eskiden oralarda yaşayan Ermenilerin diledikleri takdirde geri dönebileceklerini kabul ederek Ermeni meselesini de böylelikle kapatmış oluyordu. Anlaşma metninde Osmanlı Devleti adı değil, T B M M'nin kurduğu Türkiye Devleti adı geçmiştir. Böylece Ermenistan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk ülke olmuştur. Bu anlaşmanın imzalanmasıyla Doğu Cephesi kapanmış ve böylelikle Buradaki birliklerimiz güneye ve batı cephelerine sevk edilerek oradaki askeri birliklerimizin rahatlamasını sağlamıştır.